Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videoda altcoin'lerde son duruma bakacaktım. Fakat bu video bu yılın son videosu olacağından dolayı Bitcoin'i ele almak istedim. Çünkü Bitcoin ne tarafa giderse altcoin'ler de onu takip ediyor biliyorsunuz. Analizimize geçmeden önce de sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Kanalımız bin aboneyi geçti ve bizlerin strateji ve fikirlerine değer verdiğiniz için ve kanalımızı da büyütmemize yardımcı olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Gelin şimdi Bitcoin analizimizle başlayalım. Bu videomuzda Bitcoin analizine haftalık grafikten başlamak istiyorum. Normalde ben iki yüz periyotluk E M A'yı yani hareketli ortalamayı çok kullanırım. Fakat bu sefer bir değişiklik yapalım ve yüz periyotluk E M A'sını yani hareketli ortalamasını grafiğin üzerine ekleyelim. Bitcoin'in haftalık grafiğindeyiz ve yüz haftalık E M A'sı bu mavi ile gösterilmiş çizgi arkadaşlar. Aynı zamanda seksen yedi bin desteğimiz de var ve bu bölgeyi güçlendiriyor bu hareketli ortalama. Buradaki önemli olan kısım şu. Eğer Bitcoin'in fiyatı seksen yedi bin doların altında kapanış verirse bu sefer hem yüz haftalık E M A'sını da aşağı yönlü kıracağı için ilk hedef yetmiş yedi bin ve yetmiş yedi bine gelmişse de bir altmış yedi bine de uğrayacaktır diye düşünüyorum. altmış yedi bin seviyesinin orta vadeli güzel bir alım bölgesi olabileceğini düşünüyorum. Kısa vadede de düşündüğümüzde seksen yedi bin üzerinde durduğu sürece ilk hedef doksan sekiz, ardından yüz sekiz bin dolar olacaktır. Yani her şey aslında seksen yedi bin doların üzerinde kalıp kalmamakta bitiyor. seksen yedi bin doların altındaki kapanışlarda stopları lütfen gözden geçirin. seksen yedi bin doların üzerinde durduğu sürece de yüz haftalık E M A'nın altında bir yerde mutlaka bir stop loss'unuz olsun ve ardından hedef seviyelerimizde de lütfen kademeli satışlar düşünün. doksan sekiz binde bir kademe, yüz sekiz binde diğer kademe ve fiyat yönünü yukarı çevirirse mutlaka stopu da hep böyle kademe kademe yukarı çekmekte fayda var. Tabi bir de uyumsuzluğumuz var. Haftalık grafikte bakın şu kırmızı çizgi son dip bir önceki dibin üzerinde. Fakat R S I'ye baktığımızda son dip bir önceki dibin altında. Bu da gizli boğasal uyumsuzluk demek oluyor. Eğer bu seviyede tutunursa bu da ek bir sinyaldir. Yükselişin gelebileceğini bize gösteriyor. Şimdi gelelim günlük grafiğimize. Günlük grafikte değişen çok bir şey yok. Geçen videolarda da hep aynı şeyi söyledik. seksen yedi bin ile doksan bin arasında yatay hareket ediyoruz son dönemde. seksen yedi bin seviyesinin altında bir yerlerde mutlaka dikkatli olmakta fayda var. Bu yeşil çizgiyi bakın şöyle çektiğimizde buradaki yükseliş kanal desteği de aşağı yönlü kırılmış olur. Bu nedenle bu seksen yedi bin çok önemli. Tabii ki burada da R S I'ye bakabiliriz ve kısa bir düşen çizdiğimizde şu an bu bölgeyi zorluyor Bitcoin. Ve R S I bu düşeni yukarı yönlü kırarsa sanki doksan doksan iki bin direncini yukarı yönlü kırabilir ve doksan altı doksan sekiz bin dolara doğru bir yükseliş gelebilir. Bu bölge önemli. R S I'da siz de bu düşeni çizin. Burası yukarı yönlü kırılırsa dönüş geliyor demiyorum. Yalnızca düzeltme yukarı yönlü uzayabilir ve en azından şuradaki iki yüz günlük E M A'sına doğru bir yükseliş gelebilir. Son olarak da kısa vadeli bakalım. Bakın seksen yedi binden dönüyor. iki yüz seanslık E M A'sına kadar yükseliyor. Bunun da seviyesi doksan bin dolardan geçiyor. Eğer doksan bin doksan bir bin dolar yukarı yönlü geçilirse hedef doksan sekiz bin olacaktır. Bu bölgede tekrar dirençle karşılaşırsak o zaman hedefimiz tekrar seksen yedi bin olacaktır. Eğer kısa vadeli ekran karşısında takip edebilen birisi değilseniz bu kısa aralıkta çok fazla al sat tavsiye etmem.
Biliyorsunuz bu son bir hafta Noel haftasıydı. Bu nedenle de piyasalarda çok fazla hareket beklemiyorduk kripto tarafında. Fakat önümüzdeki haftadan itibaren tekrar piyasada bir canlılık gelecektir. Ve daha demin belirttiğim seviyelere lütfen dikkat edin. Eğer altın ve gümüşe ilgi duyuyorsanız dün paylaştığımız iki videomuz var. Birisi altın gümüş ve birisi rasyo analizimiz. Bunlarla ilgili bağlantı linkleri açıklama kısmında yer alıyor. Hepinizin şimdiden yeni yılı kutlu olsun. Umuyorum ki hepimiz için önümüzdeki yıl sağlıklı, huzurlu ve bol kazançlı bir yıl olur. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. bin aboneyi de geçmiş olduk. Şimdi bir sonraki hedefimiz beş bin abone arkadaşlar ve bu seviyelere sizlerin desteğiyle ulaşacağız. Eğer bu tarz içerikleri beğeniyorsanız hem Kökerfinans hem Köker Borsa YouTube kanallarımıza abone olup bildirimleri şimdiden açmalısınız. Her bir beğeni ve yorum bu kanalın büyümesini ve sizlere daha fazla içerik sunmamızı sağlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer izlemediyseniz altın ve gümüş videomuzu da şu an paylaşıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.